Bursa günlerdir alevlerle mücadele ediyor. Gürsü, Kestel, Orhaneli ve Harmancık. Çocukluğumuzun piknik alanları, köylerin gözü gibi baktığı ormanlar. Şimdi gri bir karanlığa teslim. Bursa'nın simgesi olan ormanlar artık küle döndü. Yüzlerce hektar yok oldu. Yalnızca doğa değil, vicdanlar da yandı. Ama Bursa bu felakete karşı tek yürek oldu. Yangınlar sırasında dayanışma hikayesi yazıldı. Bu sadece bir yangın felaketi değil. Bu mücadele Bursa'nın alevlere karşı el ele veriş örneği olarak tarihe geçti. Yaşlısı, genci, erkeği, kadını, köylüsü ayrım yapmadan alevlere karşı seferber oldu. Kimi kovayla, kimi hortumla, kimi ise bir şişe suyla mücadele etti. Onlarca kurye yangın bölgesinde yardım götürdü. Dönerciler ekiplere ve köylülere ücretsiz yemek dağıttı. Binlerce vatandaş su ve ayran taşıdı. Bir tanker devrildi bu mücadelede. 100 kişi hayatını kaybetti. Ayağı kırık halde desteğe giden itfaiye eri kalp krizi geçirerek şehit oldu. Bunlar rakam değil, birer hayat. Bir olursak her şey küllerinden yeniden doğar. Şimdi Bursa'yı yeniden ağaçlandırma ve yeniden yeşile boyama zamanı.